Mehmet Ali Aydınlar'ın istifasıyla TFF Olağanüstü Genel Kurul kararı alıyor ve Aydınlar yaklaşık bir hafta sonra 32. gün programına katılarak merak edilen sorulara yanıt veriyordu. Türk futbolunun durumunu değerlendiren Aydınlar, bu tünelde ışık görünmüyor, ucu karanlık diyor ve Fenerbahçe'ye UEFA'dan kesinlikle ceza verileceğini söyleyerek UEFA Fenerbahçe'ye ceza vermezse CAS'a açılan davadaki rakam olan 45 milyon euroyu kendi cebinden vereceğini söyleyerek iddialı bir söz sarf ediyordu.
Ben buradan çok iddialı bir laf ediyorum. Ben uygulamalarımla şayet Fenerbahçe'ye bir zarar verdiysem bu zararı şahsen tazmin etmeye hazırım. Bedeli ne olursa olsun.
Aydınlar elbette bu sözleri sarf ederken aylar sonra UEFA'nın Fenerbahçe'ye Şampiyonlar Ligi'ne katılma vizesi vereceğini tahmin edemiyordu.
Şayet Fenerbahçe'ye bir zarar verdiysem bu zararı şahsen tazmin etmeye hazırım. Bedeli ne olursa olsun.
Mehmet Ali Aydınlar 32. gün programında yorumcu Rıdvan Dilmen'le ilgili de açıklamalar yapmıştı. Dilmen NTV'deki televizyon programında Aydınlar'a yanıt verirken hiç bilinmeyen bazı gerçekleri de ortaya döküyordu.
Salı günü yani 3 Ocak'ta Salı günü 2'de beni aradı kendisi. Görüşelim mi sana dedi. Görüşürüz başkanım dedim. Bakın ben anlatmasa ben anlatmazdım, beni zan altında bırakmasa. Altunizade'deki ofisine çağırdı beni. UEFA'ya gittim, görüştüm. Bana söylediğini söyleyeyim. Fenerbahçe cezasını tamamladı Rıdvancığım dedi. Aykut Hoca'yı aradım. Ben inanın Aykut Hoca Ordu'da mı İstanbul'da mı uçağa bindiğimi bilmiyorum. Hoca dedi ki bana, Rıdvan dedi ben şeye biniyorum, uçağa gidiyorum. Dedim ki vallahi bence hassas bir konu var. Mümkünse Mehmet Ali Bey'le bir görüşmende fayda var dedim. Yani Mehmet Ali Bey beni çağırdı, Aykut Hoca'yı, Mehmet Ali Bey değil, ben ondan izin alarak, başkanından izin alarak çağırdım. Geldi Aykut Hoca. Aykut Hoca ile Maslak'a geldi. Maslak'ta Mehmet Ali Bey, öyle dördüncü şahıs falan yok. Aykut Hoca hastanede, ofisinde.
Hastanede.
Aykut dedi, Şampiyonlar Ligi'nde artık dedi önümüzdeki sene veya Avrupa Kupalarında varsınız dedi. Dedi, Aykut da dedi ki cezamız bitti mi dedi bizim dedi. Bitti dedi. Ben anlaştım İsviçre'yle dedi. Ama dedi bunu UEFA, bunu medya yazarsa UEFA da yalanlayacak, ben de yalanlayacağım dedi. Bak burası çok önemli. UEFA da yalanlayacak.
Böyle bir detay var, evet.
Çünkü biz gizli bir toplantı yaptık, anlaştık dedi. Şimdi bir futbol sever olarak, bırak Fenerbahçe olarak. Fenerbahçe olarak zaten söylersin. Sağ ol dedi. Hani Beşiktaş, Trabzon disiplin kurulunda olmayacak. Fenerbahçe yok. Falan filan. Dedim başkan, kalktım. Dedim valla ben senin çektiğim mesajdan gerçekten özür dilerim dedim. Aynen bunu yaşadım. Sonra bunu anlatmam ne kadar doğru bilmiyorum ama Hayır, her şey güllük gülistanlık değil yalnız. Dedi ki döndü Aykut Hoca dedi, yalnız dedi eksi puan vereceğiz size dedi.
Türk futbolu bu tartışmalarla uğraşırken bir yandan da yargıda davanın başlayacağı gün gelip çatmıştı. İlk duruşma 14 Şubat'ta Silivri'de yapılacaktı ve Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım avukatlar aracılığıyla kamuoyuna sesleniyor, çok önemli mesajlar veriyordu. Hep birlikte güzel günler göreceğiz. Fenerbahçe'nin haklılığına adanmış ömrümün beni getirdiği en son yer olan burada huzurlarınızdayım. Öncelikle bu yargılamayı takip ve buna tanıklık eden herkes bilmelidir ki mücadelemiz zulüm ve zalimledir. 8 aydır sizlerin huzuruna çıkarılmayı beklemekteyiz. Bizlere reva görülen bu muamele ne vatanını satanlara, ne yetim hakkı yiyenlere, ne de devlete ve halkına kurşun sıkanlara görüldü. Suçlandığımız asılsız iddialar hiçbir bilgi ve belgeye dayanmadan kişilik haklarımız hunharca katledilerek yanlı ve yanlış her bilgi kamuoyuna servis edildi, sızdırıldı. Kamuoyu seyretti. Bu davanın şikayetçisi olduğunu, yani yargılamada taraf olduğunu bağıranlar 8 aydır hakkımızda televizyonda programlar yaptı. Ağızlarından salyalar saçarak Fenerbahçe'ye küfreden, bugüne kadar mektup dahi yazmamış birileri Türkiye'nin en büyük köşe yazarları oldular. Bize saldırdılar. Kamuoyu yine seyretti. Kendileri için kanun çıkaranlar sadece Fenerbahçeli, yani savcının deyimiyle örgüt olmadıkları için cezaevinden çıktıklarında zaten kendilerinin suçsuz olduklarını söylediler. Ve yasayı sizin için çıkardık diyen sporla ilgili bazı kişiler utanmadan bizlerden gayri ahlaki taleplerde bulundular. Herkes gördü. Ve maalesef birilerinin istediği gibi burada yargılananın aslında Fenerbahçe olduğu, benim de hala Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olarak bulunduğumu bu süreçte bir an olsun lütfen unutmayınız. Bizi bu mücadelemizde bir an olsun yalnız bırakmayan büyük Fenerbahçe taraftarına şükranlarımı sunuyorum. Onlar olduğu müddetçe her türlü esarete hazır olduğumu kamuoyunun bilgisine sunarım. Ve bilmelerini isterim ki haklılığımıza inananların haklılığı yakındır. Ve inanıyorum ki hep birlikte güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım duruşma öncesi bu açıklamayı yapıyor ve Fenerbahçe taraftarları da başkan ve yöneticilerini yalnız bırakmamak için Silivri'ye akın ediyordu. Binlerce Fenerbahçeli'nin yaptığı tezahüratlar onlarca metre uzaklıkta duruşma salonunun içinden duyuluyordu. Silivri'deki duruşmalar iddianamenin TRT spikerleri tarafından okunmasıyla geçiyor. Başkan Aziz Yıldırım'ın verilen aralarda basınla yaptığı sohbetler her gün manşetleri süslüyordu. Elbette Silivri'deki duruşmaların başladığı gün başkanın Mehmet Ali Aydınlar'la ilgili yaptığı yazılı açıklamada tarihe not düşen ifadeler içeriyordu.
Başkan Aziz Yıldırım açıklamasında özetle, "Sözümüz sanadır Aydınlar. Şunu bilmelisin ki holding sahibi olabilirsin, TFF başkanı olabilirsin, hatta bir gün çok daha büyük mevkilerde bile olabilirsin ama asla Fenerbahçe başkanı olamayacaksın. Sen ve senin arkandaki zihniyetin buna gücü yetmeyecek. Bizlerin mücadelesi, çektikleri hep bu yüzdendir. Fenerbahçe'yi senin gibilere teslim etmemek içindir. Sen ki Galatasaraylı işbirlikçilerinle yönetemediğin TFF'de Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi hakkını türlü oyunlarla gasp etmedin mi? Sözümüz sanadır Aydınlar. Fenerbahçe'nin büyüklüğünü anlayamayan, televizyonlarda Fenerbahçe başkanlığını parayla satın almaya kalkanların öyküleri şanlı Fenerbahçe tarihinde yer alamaz." Mehmet Ali Aydınlar'a yönelik bu açıklamayı yapan Başkan Aziz Yıldırım, Silivri'deki duruşmaların ikinci gününde yaptığı bir başka açıklamayla bu kez Silivri'ye akın eden binlerce taraftara sesleniyor ve soğuk havada üşümemelerini, Çağlayan'daki duruşmalarına gelmelerini söylüyordu. Başkan Aziz Yıldırım tutukluyken bile taraftarların soğukta üşümemesini düşünüyor, Silivri'deki duruşmalar iddianamenin okunmasıyla tamamlanıyordu. Takip eden haftanın başında bu kez davanın adresi Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ydi. Fenerbahçeli taraftarlar bu kez Çağlayan'a akın ediyordu. Silivri'deki celselerde iddianamenin okunmasının tamamlanmasıyla Çağlayan'da artık savunmalar alınmaya başlanıyordu. Başkan Aziz Yıldırım önce Fenerbahçe'yi ve kendisi döneminde Fenerbahçe'nin geldiği noktayı anlatıyor, iddianamedeki çarpıklıkları dile getiriyor, 3 Temmuz'dan beri yaşanan hukuk ihlallerini anlatıyor ve kendisine yöneltilen suçlamaların olduğu maçları tek tek açıklıyordu. Yıldırım savunmasında zaman zaman maç görüntülerinden yararlanıyor, zaman zaman başka takımlarla ilgili iddianamede konusu edilmeyen gerçekleri ortaya dökerek kamuoyunu ve mahkeme heyetine çarpıcı bilgiler veriyordu. Tüm sanıklar Çağlayan'daki ilk celselerde savunmalarını yapıyor ve ara karar günü olan Cuma akşamı geldiğinde Fenerbahçe'ye iki müjdeli haber geliyordu. As Başkan Şekip Mosturoğlu ve Amatör Şubeler Koordinatörü Cemil Turan tahliye oluyor, tüm Türkiye haberi Fenerbahçe Televizyonu'nun canlı yayınından öğreniyordu.
Her verdiğimiz kararın arkasındayız diyor mahkeme başkanı. Şekip Mosturoğlu ve Cemil Turhan tahliye oluyor sevgili seyirciler.
Çağlayan'da adliye önünde toplanan çok sayıda Fenerbahçe taraftarı bir yandan Mosturoğlu ve Turan'ın tahliyesine sevinirken Başkan Aziz Yıldırım, İlhan Ekşioğlu ve Tamer Yelkovan'ın tutukluluk halinin devamı nedeniyle hayal kırıklığı yaşıyordu. Ortam geriliyor ve güvenlik güçleri 3 Temmuz'dan itibaren biber gazını sıkça kullandığı Fenerbahçe taraftarları üzerinde yine aynı yola başvuruyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde Metris'ten tahliyeler gerçekleşiyor ve As Başkan Şekip Mosturoğlu ile unutulmaz futbolcu Cemil Turan sevdiklerine kavuşuyordu.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz buraya geldiğiniz için.
Ya buruk bir sevinç yaşıyoruz ailelerimize kavuşacağımız için ama başkanımız, yöneticili arkadaşımız İlhan Bey, diğer arkadaşlarımız henüz tahliye olmadılar. Onun için ruhumuz içeride, vücudumuz dışarıda. Arkadaşlarımız masum. Masumiyetlerine en az kendi masumiyetimiz kadar inanıyoruz. İnşallah onlar da en kısa sürede tahliye olacaklar. Bundan sonra bütün mücadelemiz hem o arkadaşlarımızın hem kendimizin aklanması noktasında.
Mutlaka tabii şu torunlarıma, aileme, dostlarıma kavuştuğumu sevinçliyim ama şu anda kalbim orada, içeride arkadaşlarım yanında kaldı. İnan ki sevinemiyorum. Hani sevinçten hani üzüntüyü bir yaşıyorum. İnşallah arkadaşlarım da yakın zamanda çıkar.
Türk futbolunda gözler davanın ilgili celselerinin tamamlanmasının ardından Ankara'daki federasyon seçimine çevriliyordu. Şubat ayının ilk bölümünde adaylığını açıklayan Yıldırım Demirören tek aday olarak girdiği seçimde 229 oyun 221'ini alarak Türk futbolunun yeni patronu oluyordu.
Bu gemide hep beraberiz söylediğim gibi. Bu gemiyi hep beraber düzlüğe, adaya sizlerin desteğiyle çıkartacağız.
Türk futbolunda Yıldırım Demirören yönetimiyle yeni bir dönem başlıyor ve birkaç gün sonra KAS'taki dava ileri bir tarihe erteleniyordu. Bu arada Başkan Aziz Yıldırım Futbol Federasyonu Profesyonel Disiplin Kurulu'na savunmasını sözlü olarak vermek için başvuruyor ve bu talep önce reddediliyor, daha sonra kabul ediliyordu. Bir yanda bu gelişmeler yaşanırken diğer yanda Fenerbahçe ekonomik anlamda önemli bir adım atarak 100 milyon liralık tahvil ihracı gerçekleştiriyordu. Birkaç günlük kısıtlı süre içinde bile büyük ilgi gören tahvil ihracında talep 100 milyon lirayı bile geçiyor, Fenerbahçe ekonomik anlamda attığı bu önemli adımın karşılığını alıyordu.
Türkiye'de spor tarihinde bir ilke daha Fenerbahçe olarak imza atmanın da onurunu, şerefini, gururunu yaşıyoruz. Bu da Türkiye'de ilk defa bir spor kulübünün tahvil çıkarması konusuyla ilgili sizle buluşuyoruz. Spor ülkemizde diğer branşlarda gelişmekte ve başkanımızın da bir vizyonu var. O vizyonda Fenerbahçe'nin dünyanın sadece en büyük spor kulübü değil, bununla beraber en başarılı spor kulübü olma vizyonu var.
Mart ayı başında Fenerbahçe camiasını ayağa kaldıran haberse Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden geliyordu. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın gözaltındayken emniyette çekilen fotoğrafını yayınlayan haberi ödüle layık görüyor. Bu fotoğrafı sızdıran emniyet görevlisi yargılanıp ceza alırken Gazeteciler Cemiyeti'nin suç olduğu kanıtlanan bir hareketi ödüllendirmesi büyük tepki çekiyordu. Fenerbahçe Spor Kulübü internet sitesinden Kepazelik Ödülü başlığıyla ağır bir kınama ve lanetleme yayınlıyordu. Fenerbahçeliler her güne sinirleri alt üst eden yeni gelişmelerle uyanırken kötü günlerde tek teselli futbol takımının yoluna en az kayıpla devam ediyor olmasıydı. Fırtınalı havalarda gemiyi en az hasarla yoluna devam ettiren kişi hiç şüphesiz Aykut Kocaman'dı.
Aykut Kocaman'la 3 yıllık sözleşme yenileniyordu. Aykut Hoca ile sözleşme imzalanması isteği doğrudan Başkan Aziz Yıldırım'dan geliyordu. Yaklaşan kongre öncesi basında çeşitli isimlerin adaylığı ortaya atılıyor, çeşitli teknik direktör isimleri ismi geçen olası adaylarla anılıyor ama As Başkan Ali Yıldırım 3 yıllık imza töreninde Aykut Kocaman'la birlikte basının karşısına çıkarak sezon ortasında Fenerbahçe adına çok kritik bir hamle gerçekleştiriyordu.
Fenerbahçe'nin 3 Temmuz'dan beri yaşadığı süreç hepimizin gözü önünde. Yaşadığımız sıkıntılar, acılar, üstümüze gelmeler, vurmalar, hepsini yaşadık, hepsini gördük. Ama yıkamadılar. Yıkamayacaklar da. Hiçbir şey yapamayacaklar bu camiaya. Kötü günlerde düşmanlarının yaptıkları değil, dostlarının sessizliği insanı üzermiş. Bizi bunlar üzdü maalesef. Ama bu sessizliğe dik duran Fenerbahçeli çok sağduyu sahibi insanlar, yönetim kurulu üyeleri, taraftarlar ve başta Aykut Kocaman vardı. Aykut Kocaman kocaman bir adam, kocaman bir kalbi var. Ben kendisiyle 1,5 senedir çok samimi ilişkiler içindeyim. Çok samimi tanıdım kendisini. Çok sevdim. Adam gibi adam. Hiç gülmez diyorlar, çok güleç bir adam. Hocam her şey gönlünce olsun. Başarılar diliyorum sana.
Fenerbahçe'nin Aykut Kocaman'la sözleşme yenilediği gün Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir profesyonelin sözleşmesi feshediliyordu. UEFA ile yaşanan süreçte Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılamaması noktasındaki gelişmelerin odağındaki isimlerden Baş Hukuk Müşaviri İlhan Helvacı'nın görevine Futbol Federasyonu yönetimi tarafından son veriliyordu. Böylece Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılamama konusunda sorumlu gördüğü isimlerden Lütfi Arıboğan ve Mehmet Ali Aydınlar'ın ardından İlhan Helvacı'nın da Türkiye Futbol Federasyonu ile bir bağı kalmıyordu. Mart ayının sonu yaklaşırken artık tüm gözler İstanbul'daki UEFA Kongresi'ne çevriliyordu. UEFA Başkanı Michel Platini ile Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, UEFA As Başkanı Şenes Erzik'in de katıldığı kritik görüşmede bir araya geliyordu. Başbakan Erdoğan hem Platini ile yaptığı baş başa görüşmede hem de UEFA Kongresi'nde yaptığı konuşmada olası cezalarla ilgili kulüplerle şahıslar birbirinden ayrılmalı mesajını veriyordu.
Gerçek kişi ve tüzel kişi noktasında değerlendirmeyi iyi yapmak lazım.
Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım ise UEFA Kongresi'ni takip eden günlerde Çağlayan'da devam eden davanın sıradaki celselerinde bu konuyla ilgili görüşünü savunmasını yaparken dile getiriyor ve şahıslarla kurumların asla birbirinden ayrılamayacağını ifade ediyordu.
Bu arada Fenerbahçe için yaptığı yorumlarla Fenerbahçeli taraftarlardan büyük tepki çeken yorumcu Erman Toroğlu, 25 Mart'taki televizyon programında Fenerbahçe'nin kesinlikle önümüzdeki sezon Avrupa kupalarına alınmayacağını iddia ediyordu.
Fenerbahçe'yi UEFA seneye şampiyon da olsa kesinlikle almayacak.
2 sene yok oldu.
Yok. Çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum.
Erman Toroğlu birkaç ay sonra UEFA'dan Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılabileceğine izin vermesiyle bir kez daha komik duruma düşecekti. Toroğlu ilerleyen dönemde Türkiye Futbol Federasyonu'nun Fenerbahçe'ye ceza vermediği gün canlı yayında cacık yapacak, UEFA'nın da aynı paralelde karar vermesiyle bu kez Avrupa futbolunun patronu UEFA içinde cacık hazırlayıp hazırlamayacağı merak konusu olacaktı.
Bu Türk futbolundan bir cacık olmaz.
Çağlayan'daki davalara dönüldüğünde ise Erman Toroğlu'nun müdahil olma talebi mahkeme tarafından reddediliyordu. Çağlayan'da Mart ayındaki celselerde en unutulmaz ansa Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak Türkiye'ye büyük bir gurur yaşatan Fenerbahçe Bayan Voleybol takımının kupayı mahkeme salonuna getirmek zorunda kalmasıydı. Amatör branşlara yıllarca yaptığı yatırımlarla Fenerbahçe'nin futbol dışı branşlarındaki başarının baş mimarı olan Başkan Aziz Yıldırım, Avrupa şampiyonu olan Sarı Meleklerle mahkeme salonunda kucaklaşmak zorunda kalıyor ve duygusal anlar yaşıyordu.
Ben yan oturduğum için ilk kızların girişini ben gördüm. Başkanım dedim, takımımız yavaş yavaş giriyor içeriye şu anda dedim. O önce arkasını dönemedi. Sonra onların geldiğini fark etti. Herkes dönmüştü zaten. Ben zaten ağlamaya başladım. Çok duygusal bir andı. Onun akabinde başkanımız da tabii çok duygusal anlar yaşadı. Çok kısa bir süre yani ancak uzaktan çoğunu görebildi. Kendisine yakın olabilen birkaç oyuncunun elini sıkabildi. Kendisi de çok duygusal anlar yaşadığı için çok o duygusallık içinde olmak istemedi. O nedenle herkese çok bir kere daha teşekkürlerini ve tebriklerini sundu ve salondan hızlı bir şekilde ayrıldı.
Avrupa şampiyonu bayan voleybolcuların duygusallığı ise adliye çıkışı kameralara yansıyordu.
Evet, içeri girdiğimizde mahkeme başkanı yanına çağırarak tebrik etti takımımızı. Daha sonrasında başkanımızı görme fırsatı bulduk, tokalaştık. İnanılmaz duygulu anlar yaşandı içeride. Keşke böyle olmasaydı. İnanılmaz derecede üzgünüz. Biz burada takım olarak başkanımızın ve yönetim kurulundaki yöneticilerimizin yanında olmaya geldik buraya.
Bayan voleybol takımının birkaç gece önce Avrupa şampiyonu olarak ülkeye dönüşünde Sabiha Gökçen Havalimanı'nda polisle taraftarlar arasında yaşanan gerginlik birkaç gün sonra Çağlayan Adliyesi'nde de kendini gösteriyor. Tahliye kararı çıkmamasının ardından Fenerbahçe taraftarları bir kez daha biber gazı kullanılarak dağıtılıyordu.
Bir yandan Çağlayan'daki dava süreci ilerliyor, diğer yandan ligde normal sezon sona eriyor, playoff dönemi başlıyordu. Şampiyonluk grubunda 15 Nisan'daki Fenerbahçe-Trabzonspor maçı öncesi Fenerbahçe taraftarları 3 Temmuz'dan sonra başlattıkları büyük yürüyüşe yeni bir halka ekliyor ve on binlerce çubuklu Bağdat Caddesi'ni baştan sona kat ediyordu. Kulüplerine yapılan haksızlıklara tepki amacıyla Bağdat Caddesi'nde toplanan on binlerce Fenerbahçeli başkan ve tutuklu durumdaki yöneticilerine sahip çıkıyordu. Aynı gün Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu toplantısı sonrası medyanın sorularını yanıtlayan Başkan Vekili Nihat Özdemir ise Disiplin Kurulu'nun aldığı sözlü savunmalarla ilgili iyi haberler geldiğini müjdeliyor. Aynı zamanda sürekli kupa isteyen Trabzonspor Başkanı Sadri Şener'e de kupa Fenerbahçe'nin müzesindedir mesajı gönderiyordu.
Kimse unutmasın ki 2010-2011 sezonu tescil edilmiştir ve kupamız bizim müzemizde şu anda durmaktadır.
Bu arada Fenerbahçe taraftarlarının Bağdat Caddesi yürüyüşü Metris cezaevindeki Başkan Aziz Yıldırım'a moral veriyor. Başkan ertesi gün bir teşekkür mesajı yayınlıyordu. Dün bir kez daha bana ve arkadaşlarıma kelimelerle tarifi imkansız bir güç verdiniz. Bağdat Caddesi'nde yaptığınız yürüyüşü ve dün oynanan maçta takımımıza verdiğiniz desteği görünce bizler bir kez daha moral bulduk, geleceğe umutla bakmamız gerektiğini hatırladık. Fenerbahçe taraftarlarının Bağdat Caddesi yürüyüşünden sonra sokaklara döküldüğü bir sonraki gün Galatasaray derbisi günü oluyordu. Türk Telekom Arena'daki maça binlerce Fenerbahçe taraftarı tarafından uğurlanan kafile 2-1'lik galibiyet sonrası Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde yolları dolduran taraftarlarca karşılanıyor, futbolcuların tesislere girebilmesi saatler alıyordu.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Nisan ayı sonuna gelinmiş, Çağlayan'da davanın yeni celseleri için geri sayım sürüyordu. İşte tam bu günlerde gelen bir haber gündeme bomba gibi düşüyordu. Fenerbahçe'nin KAS'taki 45 milyon euroluk davayı geri çektiği haberi medyada ve kamuoyunda büyük yankı buluyordu. Birkaç günlük sessizliğin ardından yapılan açıklamadaysa Fenerbahçe'nin KAS'taki davadan ülke menfaatleri için feragat ettiği açıklanıyordu. Nisan ayının sonuna gelindiğinde gözler bir kez daha Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne çevriliyordu. Muğla cezaevinde cinayetten hüküm giydiği için yatmakta olan Cihan Oskay'ın tanık olarak ifade vermek için mahkeme salonuna getirilmesi Fenerbahçelilerden büyük tepki çekiyor. Başkan Aziz Yıldırım mahkeme başkanından izin alarak Oskay'ın soruları yanıtladığı sırada duruşma salonundan ayrılıyordu.
Davada adı geçen pek çok ismin tanık olarak dinlendiği bu celselerde tanık ifadelerinin hemen hemen tamamı Başkan Aziz Yıldırım'ın savunmasına paralellik taşırken Fenerbahçe Spor Kulübü'nün hesapları ile ilgili mahkemeye en küçük bir usulsüzlük olmadığı yolunda rapor gelmesi tahliyeler konusunda umutları arttırıyordu. Ancak Başkan Aziz Yıldırım ve As Başkan İlhan Ekşioğlu için yine tutukluluk hallerinin devamına yönünde bir karar çıkarken Fenerbahçelilerin tek tesellisi Tamer Yelkovan'ın tahliyesi oluyordu.
Aileme kavuştuğum için, çocuklarıma kavuştuğum için çok mutluyum. Ancak tabii kalbimiz içeride kaldı. Sadece vücudumuz dışarıda. Orada arkadaşlarımı bıraktım. Böyle olmamalıydı. Suçsuz vaziyette burada yattık. 10 aydır yatıyoruz. 310 gündür buradayız. Tek istediğimiz onlar çıkana kadar gülmeyeceğiz. Tabii ki çok mutluyum. Oğullarıma sarılacağım. Eşime, oğullarıma, şimdi anneme gidiyorum. Hemen anneme gideceğim. Ona sarılacağım, onun elini öpeceğim. Ancak iki kere görebildim annemi. Ondan dolayı tabii. Amacımız suçsuzluğumuzu ispat etmek. Başkanımız gelsin, kongreyi kazansın tekrar. Geçmiş olsun. Ondan dolayı çok üzgünüz. Yani içeride arkadaşlarımı bıraktığım için çok üzgünüm. Ama kader bu. Yapacak bir şey yok.
Çağlayan'daki davanın devam ettiği sırada Türk futbolu adına çok önemli bir açıklama Antalya'dan geliyor. Federasyon Başkanı Yıldırım Demirören Etik Kurulu raporunu açıklıyordu. 58. maddede değişikliğe giden federasyon, işlerinde Galatasaray'ın da olduğu çok sayıda kulübü disiplin kuruluna sevk ediyordu. Rapordaki en dikkat çekici nokta ise Fenerbahçe ile ilgili bahsi geçen maçlarda sahaya yansıyan bir durumun olmadığının ifade edilmesiydi. Başkan Aziz Yıldırım ise avukatlar aracılığıyla yaptığı açıklamada etik kurulu raporu ile ilgili tepkisini şu sözlerle belirtiyordu. Sahaya yansımayan eylemlerin nerede ve nasıl yapıldığını ortaya koyamayanların bu hukuk dışı safsatalara dayanarak karar alamayacaklarını savunan Yıldırım, hele hele günü kurtaran yasa değişiklikleriyle Fenerbahçe'yi kurtarma adı altında lekelemeye çalışanlar Türk futboluna ihanet etmektedirler diyordu. Başkan Aziz Yıldırım Mayıs ayı başında yaptığı bu açıklamada yaklaşan Fenerbahçe Kongresi içinde adaylığını açıklıyordu.